Geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Zehroş şimdi şoförlüğe... Ana sen onları öyle mi yapıyorsun kız? Çıt çıt mı yapıyorsun? Allah seni ne yapmasın. Cipsi çıtır çıtır yapmışsın orada. Zehroş hazır mısın? Geçemedik şurayı. Hazır mısın? Şu dinozorlu yeri geçemedik.
Baba ya. Ya güzel ya.
Arabayı değiştirelim mi? Onu yapamadım da. Arabayı değiştirelim mi? Bir arabayı bence şunu alalım. Grim Rod'u alalım bir tane.
Niye?
Ya biz geçemiyoruz çünkü orayı. Bununla bir deneyelim. Yine olmazsa yine arabayı değiştireceğiz. Şurayı geçemedik. üç. Ha buraya, burayı değil. Burayı oynamayalım. Yo, burası mıydı kız? Ha bunu bunu sonra oynayacağız.
Niye?
Şey ya burası.
Neyi?
Vurmalı yer. Bir tane deneyelim mi bunu vurmalıyı? He? Deneyelim mi? Ama orada yıldız toplayamıyoruz ya. Biz yarışı yapalım.
Gel deneyelim.
Deneyelim mi? Hadi gel deneyelim. Biraz zor bu. Ama Zehroş zorları sevdiği için benden fazla yıldız aldı orada.
Hı?
Hangine gidiyordun? Söyle, göster bakayım. Heh. Sağa sola, sağa sola. <clears throat> Şunlar şeyleri abi, vurma bende yok.
Ya sen de vur.
Onları alıp sen çarpacaksın. Aa, burada araba hiç gitmiyor bu araba. Değil mi? Bu kötü mü bu araba burası için? Bak of rahat değil.
Kötü.
Bunları alacağım, çarpacaksın. Of. İyi gidiyorsun, iyi. Ama araba sanki böyle bir sağa bir sola gidiyor. Ben de şimdi bakacağım, deneyeceğim. Bu araba belki kötü olabilir burası. Ama iyi de gidiyor ha.
Bence de.
Of. Vallahi bir
Baba arabana bir sıkayım.
belki araba olabilir, evet. Çünkü araba biraz burası arazi.
Başayı atsana bombayı.
Onlar atan ha, işe yaramıyor onlar Zehroş.
Niye?
Onlar da işe yaramıyor.
Hızlandırıyor.
Hızlanmasan daha iyi. Zehroş yine bir yıldız aldın kız. Helal olsun ha. Ben hiç yıldız alamıyorum ya. Vallahi sana helal olsun. Hatta ikinci yıldızı bile zorlayacaksın ama alamadım. Dur ben de burayı bir deneyeceğim şimdi. Bu arabayla bir deneyeyim bakayım. Belki bize araba değiştirmemiz lazım.
Yani belki.
Ya bu arada üçüncü olmuşsun.
Çıtır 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 çıtır.
Aferin sana. Üçüncü olmuşsun yani. Çok da kötü değil. Şimdi, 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 şimdi. Şimdi, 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 şimdi. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Cipsleri yedin, yedin orada cipsleri yedin. Hazır mıyız? Hazırız. Hazırız çocuklar, hazırız, hazırız, hazırız. hazırız. Evet. Hmm.
Kötü mü?
Bilmiyorum, şimdi göreceğiz Zehroş. Oo. Aa, bu araba evet evet çok kayıyor araba. Sen haklıymışsın Zehroş. Bu arazi arabası değil.
Of. İyi de gittik ha yine. Hop.
Ama bu araba buraya için değil.
Değil değil. Kesinlikle değil Zehroş. Baksana araba yerinde durmuyor kız. Hadi yürü bakayım. Şunlara çarpmamız lazım işte. Asıl mevzu şey de.
Baba bu araba.
Yok yok kesin. Ah be, kaçırdık güzelim fırsat. Oba. Zero bir yıldız aldık da. Oba. İki yıldızı alacağız gibi ha. Hop, iki yıldız aldık. Şuna da. Ah, çarpamadık kız ona. Şuna tüh be. İki yıldız aldık ha. Az kaldı. Bunu tamamlayabilir miyiz sence? Yapabilir miyiz? Bir daha deneyelim.
Baba ama bu araba buraya için kesinlikle değil.
Hadi bu arabayı değiştirelim bence. Aynen. Bu araba biraz şey oldu bize.
Çok kayıyor. Ya bence traktörlerden bir tanesini alalım.
Şimdi bunu deneyelim. Şunu mu deneyelim bir tane? Dunca var.
Gıt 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 gıt. Evet o, onu iyi olur.
Bu iyi olabilir abi. Beach buggy. Hadi bakalım bir de bununla deneyelim. Gel.
Onun tekerlekleri büyük ya daha iyi.
Bir de bununla deniyoruz. Evet. Evet doğru, mantıklı. Arazi arabası gibi o.
Evet.
Bence olabilir.
Tekerleği büyük ya.
Bence olabilir. Bence olabilir bu. Şimdi bir deneyelim. Olmazsa yine yeni bir araba deneriz. Yani bu yol biraz şey olduğu için, kumlu olduğu için kaydı. Değil mi Zehroş? Zehroş kumlu olmasa kurtarabilirdi de. Heh, bu sanki böyle daha iyi tutuyor ha yolu. Bak.
Evet.
Aferin kız sana.
Bak.
Oo, aynen buranın arabası buymuş ha. Of. Of. Vuruyoruz. Hepsine vuracağız. Aman be. Şunu bir alalım. Hop şunu da alalım. Hop. Dağıta dağıta gideceğiz ya. Şuna çarpacağız. Bir tane daha. Şuraya çarpalım. Şu arabalara bas bas.
Baba hızla basayım mı?
Uf. Uf.
Basıyorum.
Of. Hayır. Bir tane. Aman dur.
Basayım mı da?
Bas. Şunu da dağıtırsak belki. Uf. Ah be. Son anda yine kaldık kız.
Nasıl yan yaptın?
Ya son anda kaldık ha Zehra. Bu araba burayı kurtarabilir. Evet doğru söylüyorsun. Bu araba burayı kurtarabilir.
Hani tekerleği büyük olan ya.
<clears throat> Bununla oynayacağız burayı. Başka araba olmaz. Sen yine hıza bas orada.
Ya basarım.
Geç kaldık orada. Bu araba burayı kurtarır. Çok az. Bir tane kaldı ya. Bir tane çarpsaydık olacaktı. Bir tane için bir daha deniyoruz. Bir daha, bir daha, bir daha.
Ama bu araba buraya için.
Aynen burası için olabilir Zehra.
Dolsun basarım tamam mı?
Uhu.
Çarptık yine, boş geçmemeye özen gösteriyoruz.
Çok az kaldı, basıyorum. Bastım.
Uf, düşmeyeceğiz, düşmeyeceğiz.
Düşme.
Hı, hı, hı. Şuna gel bakayım. Düş, düş. Zehro iyi gidiyorsun. Yine aldık şeyden. Şuna bir arabaya düş. Zehro iyi gidiyoruz. Oh.
Olsun ben atıyorum.
Hayır. Çok iyi gittik ya. Hayır, alamadık. Yine. Tüh be. Bir araba çarpmamız şart. Bir araba şart bize ya. Bir tane ya. Hayır. <laughs> Çarpamadık. Ay, bir arabayla kaybettik. <laughs> Çak. Bir taneyle. Doğru oldu. Doğru. Güzel. Şimdi yaparız. Gel. <clears throat> Bravo sana. Bravo sana. Bas.
Dan, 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 dan.
Bas. Basamadık. Heh. Bas. Sana bravo. Doğru. Zehro doğru arabayı da buldu. Doğru yolu da buldu. Tebrik ediyoruz Zehro'yu. Vallahi bravo.
Oh, bakın, böyle, böyle.
Adam Zehro. Zehro sen olmadan alamayız bunu.
Oh,
Zehro doğru arabayı buldu. Zehro doğru arabayı buldu çocuklar.
oh, yine koydum.
Zehro bize yolu gösterdi. Bize buradan artık birin, birincilik yakışıyor.
Şuraya, şuraya,
Buradan bize birincilik yakışıyor artık.
şuraya, şuraya, şuraya.
Buradan bize sadece birincilik.
Bak buraya, hayır, hayır, hayır.
Ah be. <laughs> Ne diyor? Ne diyorsun kız? Ne diyor? Aha şunu. Of. Bir tane araba çarpamadık. Heh. Ah. Şuna çarpacağız. Allah seni.
Gel başlayalım.
Oo, ne oluyor?
Kötü mü oldu?
<laughs> Yok. Bir anda hızlandı. Ah, arabaya çarpamadık. Ah, çarpamadık. Yine çarpamadık. Son anda. Şuna bir. O ne oldu? Yine olmadı değil mi? İki yıldıza kadar. Ah be. Gel normal yarış deneyelim mi? Ya da bunu bir daha deneyelim. Olursa olur, hadi gel.
Hayır, öbür şimdi. Ay ben yine arkaya gittim.
Ha, yarış mı deneyelim? Gel hadi yarış. Bu arabayla deneyelim orayı o zaman. Bu araba güzelmiş. Ah.
Şimdi sen taştan.
Sen sen.
Tamam.
Dinozorlu. Şey. Gö- ateşli yere geldik. Ah be Zehro be.
O sonra şeyleri atamam.
Ben atacağım şimdi onu. Sen burayı iyi geçin zaten ya. Tüh be.
Ama bu da çok güç bana göre.
Ben vereyim o zaman. Ben geçeyim mi?
Artık ben onun biriyim bari.
Hadi dene bakalım, dene bakalım, dene bakalım. Beşincisin. Güzel gidiyorsun. Evet, havuza Zero daha bir ay var tatile. Zero erken daha.
Ben.
Hızlandır bak. Hız. Oo, Zero.
Ya.
Aman Zero. <laughs> Gitti ne aldı Zero. Hadi uçuyoruz, uçuyoruz, uçuyoruz. Oo, oh, oh. Kıra kıra gidiyor. Uçtu. Zero şu an üçüncüsün biliyor musun?
Yok.
Var ya burada bir şeyler yapabiliriz yani.
E ben niye hızlı gidiyorsun?
Hadi bakalım. Hadi bakalım üçüncüyüz. Hop. Ova ikinci olacağız. Düz gidersen ikinci olacağız. Geçebilirsin şunları. Ah düşme ateşe.
Ah.
Ateşe niye düştün? <laughs> Ah Zero be iyi. Şunları at bari sen. Oha birisi uçtu orada. Uçtu birisi. Biz de şu an beşinciyiz. Şu an beşinciyiz ama. Hop. Yapıştır. Yapıştır. Oh oh oh. Şu an var ya Zero. Ay Zero. Denize düştük. Yılana sarıldık. <laughs> Eyvah eyvah biz de vurdu. <laughs> Altıncı olduk. Biz de vurdular Zero. Zero biz de vurdular be. Zero. Beşinciyiz. Dur kız bir şey alamadık ki basıyorsun zaten.
Ben daha kötü oynuyorum.
<laughs> He?
Ben ben kötü.
Vallahi senden kötü oynuyor. Şu an beşinci olduk çok şükür.
Bunların arasından geçiyorum.
Ay şunu alsaydık. Oba. Şu an hala beşinciyiz be Zero be.
Ve hala onların arasından geçiyorum.
Şuna bir tane alamadık. Aldık aldık aldık. Yapıştır. Yapıştırdı mı? <laughs> Şu an üçüncüyüz. Oo ikinciyiz. İkinciyiz. Bakalım birincilik ne olacak? Bakalım birinciliği göreceğiz Zero. At onu. At bir şey varsa. At bir şey varsa at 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 at. İkinci olduk be. İyiydi iyiydi. İyiydi ha. Birinci olabiliriz burada. Ne demek? Gel hadi.
Ama bütün yıldızları alamıyorum.
Alacağız şimdi alacağız. Deniyoruz gel. Şunları atmayı unutma. Hadi iki tane. İki tane. Onları atıyorsun birinci oluyoruz. Hadi. Bir, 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 bir. Bir, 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 bir. Bir, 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 bir. Oh, birincilik için. Zehroş birincilik için çok hazırız. Bu sefer hiç kimse bizi tutamaz. Tutamazlar. Tutamazlar. Kaçıncıyız Zero? Zero kaçıncıyız? Haydi kız. Tüh. Bir anda bizi uçurdular be Zero. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Of. Korumamızı da bas kız, korumaya da bas. Korumaya da bas. Heh. Oba. Oh. Bizim coşku iptal oldu.
Ne?
Zero düştük Zero. Düştük. Ah be. Aferin sana kız. Alma şunu. Alma. <laughs> Aldık, kötü oldu. Yapıştır. Tüh be, beşinci olduk. Bir tur daha var mı? Var. Bir tur daha var. Şansımızı deneyeceğiz. Haydi. <laughs> Nereye uçtuk? Ne oldu ya? Tepe. Uçtuk ya. Ay tavuğu iyi, neyse bize kalmadı. Şu an üçüncüyüz ha. Üçüncüyüz. Üçüncüyüz. Bir şey de alamadık ya. Neyse ikinciliğe geldik.
Artık şunu dallama.
Aldık şunu, al, alırız alırız aldık. Zero at onu, at onu çabuk at. Aman be.
Ay.
Tih, bas bas.
Ben de
Of. Bastın mı?
yok.
Heh, şu öndekinin tekerini şişirdik. Aldık bir şey. Zero bas. Zero güvenlik bas. Heh. Oba. Ne olduk? Zero birinciyiz. Son anlar Zero. Bizi patlatmazlarsa. Güvenlik çabuk bas. Bir şey bas bas bassana bas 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 pimpo. Dıt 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 dıt. Dıt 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 dıt. Birinci olduk tak tak tak. Birinci olduk tak tak tak. Hadi bakalım. Hepinizi çok seviyoruz.
Bay bay. Görüşmek üzere. Bay bay. Görüşmek üzere.
Görüşürüz öteki bölümde.
Bay bay.
Burayı da birincilikle bitirdik.
Görüşmek.
beşe geçtik ama üçte de eksiğimiz var.
Bay bay.
Onu da tamamlayacağız.
Görüşmek üzere. Bay bay. <laughs> Görüşürüz.